Arkadaşların yüzü ağır ağır solarken gün doğar yaylalara kahrımdan utanır.
Bu kadim bölgede, insanlığın bu ortak mekanında silah, çatışma, operasyon istemiyoruz. Savaşlar, çatışmalar, silahlar, operasyonlar bu alandan uzak olsun diyoruz. Ve bu amaçla bugün arkadaşlarımla, Diyarbakır Barosu'nun üyesi avukat arkadaşlarımla, Diyarbakırlılarla birlikte buradayız. Buradan demokratik tepkimizi ifade etmek için buradayız. Bu davranışı, tarihe, tarihe yönelik bu şiddet eylemini, tarihe yönelik, tarihi bir değere yönelik bu, bu suikasti, bu saygısızlığı kınıyoruz. Tarihine, tarihsel değerlerine, tarihsel mirasına sahip çıkmayan toplumlar doğru ve güvenli bir gelecek de kuramazlar. Bu nedenle tarihimize, değerlerimize, tarihi ve kültürel mirasımıza sahip çıkalım diyoruz.
Maddi gerçeğin ortaya çıkmasından imtina edilen bir yargılama süreci yürütülerek maalesef sanıkların beraatiyle sonuçlanmıştır. Toplumun bağrında derin yaralar bırakan Tahir Elçi suikastı, egemenlerin isteği doğrultusunda süregelen karanlık dehlizlerde tutma politikasıyla örtüşmektedir. Tahir Elçi suikastı karanlık bir dönemin başlangıcına zemin olarak kullanılmış, o günden bu yana demokrasi, insan hakları mücadelesi, hukukun üstünlüğü ciddi bir şekilde zarar görmüş, toplumun adalete olan inancı yok olma noktasına gelmiştir. Bizler Diyarbakır Barosu olarak Tahir Elçi suikastının bütün yönleriyle aydınlatılması, Ve faillerin cezalandırılması için bütün gücümüzle mücadele etme kararlılığımızı bir kez daha yineliyoruz.
Masum bir hukuk insanının kanıyla kirlenen bir caminin avlusunda acı figanımıza şahitlik yaparak göğe yükselen bir minarenin ayaklarının altındayız. Dokuz yıldır biz buradayız. Bu kanlı sokaktayız. Biz geldik. Ülkemizin hak ettiği huzuru, barışı ve insanın yaşam hakkının kutsallığını bıkmadan, usanmadan anlatmak için biz kardeşçe geldik. Biz barışa inananlar olarak geldik. Her yıl biraz daha çoğalarak geleceğiz. Her yıl biraz daha inanarak geleceğiz. Kürt geleceğiz, Türk geleceğiz, Laz ve Çerkez geleceğiz. Andımız olsun ki biz mazlumun yanında durarak zalimlerin zulmünün karşısında durmaya devam edeceğiz.
Anabilmemiz için önce ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Maalesef dokuz yıldır bizden ne olduğunu bilmemiz esirgendi. Ve bu esirgeme yargı kılıfı arkasına gizlenmeye çalışıldı. Biz dokuz yıldır anmaya değil, bu mücadeleyi devam ettireceğimizin mesajını vermek için toplanıyoruz. Yargının araçsallaştırılarak bir cinayetin üstünün örtmesine alet edildiği ilk derece mahkemesinin kararıyla ilan edildi. Şimdi mücadelemiz daha da büyüyecek. Belki bugün burada anamıyoruz ve bu mücadeleyi büyüteceğimizi göstermek adına burada bulunuyoruz. Ama andolsun söz veriyorum, belki on dokuz yıl sonra, belki yirmi dokuz yıl sonra, belki doksan dokuz yıl sonra bu sokak yine binlerce avukatla dolacak. Ve o avukatlar ne olduğunu bilerek gerçekten dört ayaklı minarenin önüne anmak için gelecekler.
Ben bu kuşun sesini nerede olsa tanırım. Solarken, ağır ağır solarken.